Ağustos'un on biri iki bin yirmi üç. Efes Selçuk Belediyesi yazı yazar. Tarım Bakanlığı'na, Milli Parklara Bölge Müdürlüğü'ne, Genel Müdürlüğü'ne. Tahsis süremizin sonu geliyor. Lütfen uzatalım. Ağustos'tan bugüne. Cevap yok. Zimnen red. on bir Ağustos'tan dün benim emekçi kardeşlerim burası bizimdir diyene kadar neredeydiniz açıklayınız. Neredeydiniz açıklayınız. Sessiz kalsaydı emekçi kardeşlerimiz, sessiz kalsaydı Efes Selçuk, bu kılıfı bulmayıp minareyi çalacak mıydınız? Meryem Ana evinin işletmesinin makul ve sürdürülebilir şartlarda tam yirmi yıllık bir sözleşme ile Efes Selçuk Belediyesi'ne devredilmesini talep ediyoruz. İmzalayacağımız evrak da bu.